Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde beslenme ilişkileri konusunu öğreneceğiz. İsterseniz ilk önce başlayalım. Beslenme ilişkileri nedir? Bunu bir görelim. Beslenme ilişkileri, canlılar biliyorsunuz ki enerji üretmek için besinleri kullanırlar. Ve bu besinleri elde etme şekline göre üçe ayrılırlar. Bunlar ototrof canlılar, hem ototrof hem de heterotrof canlılar ve heterotrof canlılar olmak üzere üç çeşittirler. Şimdi ototrof beslenme nedir? Bunu bir öğrenelim. Kendi besinini kendi üretebilen canlılara ototrof canlılar diyoruz. Ve ototrof canlılar kullandıkları enerji kaynağına göre ikiye ayrılıyorlar. Bunlar birinci olarak fotosentetikler. Fotosentetikler doğada fotosentez olayıyla enerji sağlarlar. Karbondioksidi suyla birleştirip ışık enerjisinin yardımıyla glikoz yani besin ve oksijen elde ederler.
Hocam, fotosentetikler her zaman karbondioksit ve suyu mu kullanırlar?
Buyurun. Fotosentetiklerden özellikle klorofilli bakteriler bazen suyu kullanmaz. Hidrojen ya da hidrojen sülfürü de kullanabilirler. Eğer bir canlı elektron kaynağı olarak burada suyu kullanırsa açığa oksijen gazı çıkar. Eğer burada hidrojen sülfür ya da hidrojen kullanırsa burada açığa oksijen çıkmaz. Yani buradan şunu öğreniyoruz. Demek ki her zaman fotosentezde oksijen gazı çıkmıyor. Yeşil bitkilerin yaptığı fotosentezde oksijen gazı oluşturulur. Evet, bir de kemosentetikler var. Kemosentetikler ise topraktaki amonya yani saprofitlerin, çürükçül bakterilerin ölü bitki, hayvan ya da mikroorganizma artıklarını sindirdikleri zaman çıkan artık maddeyi oksitleyerek elde ettikleri kimyasal enerjiyle besinlerini sentezleyen canlılardır. Bunlara örnek olarak nitrat bakterisi, nitrit bakterisi gibi bakterileri örnek olarak gösterebiliriz. Demek ki kemosentetikler kimyasal enerji kullanıyorlar. Fotosentetikler ise güneş ışığını kullanıyorlar. Bunlar fotosentetikler ve kemosentetikleri ayıran çok önemli bir farktır. Şimdi isterseniz bununla ilgili bir örnek soru çözelim. Evet, şeklimizde numaralandırılmış kısımlar var. İnorganik maddelerden elde edilen kimyasal enerji, bir de güneş enerjisini görüyoruz. Buradan A T P elde ediliyor. Elde edilen A T P ile organik maddeler ve bu organik maddelerden sağlanan enerjiyle de hayatsal olaylarda kullanılmak üzere harcanıyor. Şimdi sorumuz şöyle diyor. Yukarıda görülen basamaklardan hangileri sadece ototrof canlılar tarafından gerçekleştirilir? Ototrof canlılar doğada kendi besinlerini kendileri oluşturuyorlardı. Şeklimize tekrar bakalım.
İnorganik maddelerden elde edilen kimyasal enerjiyle besin sentezleyen canlılar kemosentetik canlılardır. Işığı yani güneş enerjisini kullanarak besinlerini sentezleyen canlılar ise fotosentetiklerdir. Dolayısıyla hem fotosentetikler hem de kemosentetikler ototrof canlıların kapsamı altındadır. O halde doğru seçeneğimiz bir, iki ve üç numarayı kapsayan B seçeneği olacaktır. Şimdi de farklı tarzda bir soru çözelim. Yukarıdakilerden hangileri fotosentetik ve kemosentetik canlılar için ortaktır? bir. Karbondioksidi kullanma, iki. Glikoz oluşturma, üç. Oksijeni üretme. Evet, karbondioksit kullanma ve glikoz oluşturma hem fotosentetiklerde hem de kemosentetiklerde ortaktır. Yalnız her canlı oksijeni üretemez. Yani kullanılan enerji kaynağına göre, elektron kaynağına göre oksijen üretme her ikisi için de ortak bir özellik değildir. Oksijen yalnızca suyun kullanıldığı durumlarda açığa çıkar. O yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneği olacaktır. Şimdi de başka bir soru çözüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yalnız ototrof canlılar tarafından gerçekleştirilebilir? A. Protein sentezi, B. Enerji üretimi, C. Glikoz sentezi, D. Karbondioksit üretimi, E. Enzim sentezi. Tüm canlılar protein sentezi yapar. Protein bizim yapıcı onarıcı bileşiğimizdir ve sudan sonra vücudumuzda en çok bulunan organik bileşiktir. Yine enerji üretmek her canlılar için ortaktır ve solunum olayıyla elde edilir. Karbondioksit üretimi gene solunum sonucu açığa çıkar ve enzim sentezi de belli başlı enzimler tüm canlılarda ortaktır. Yalnız glikoz sentezi yalnızca ototroflara özgü bir özelliktir. Her canlı bunu üretemez. Evet sevgili öğrenciler, şimdi de heterotrof beslenen canlıları bir görelim. Heterotrof beslenme besinlerini hazır olarak dışarıdan alan canlılardır. Ve üçe ayrılırlar. Bunlar saprofitler yani çürükçül beslenenler, simbiyoz ortak olarak yaşayanlar, bir de holozoik beslenenler. İlk önce isterseniz saprofit beslenen canlıları bir tanıyalım. Saprofitler yani çürükçüller dış ortama salgıladıkları enzimlerle ölü organizmaları inorganik maddelere ayrıştırırlar. Yani bu canlılar organik maddeleri inorganik maddelere dönüştürürler. Bu şekilde hem doğayı temizlerler hem de toprağı inorganik maddeler bakımından zenginleştirirler. Ve bu işi hücre dışı sindirimle yaparlar. Evet, şimdi bununla ilgili bir örnek soru çözelim. Yukarıdaki olaylardan hangileri saprofit bakteriler tarafından gerçekleştirilebilir? bir. Hücre dışı sindirim yapma. iki. İnorganik maddelerden organik madde sentezleme. üç. Sindirilmiş besinleri hücre içine alma.
Şimdi saprofit bakteriler yani çürükçüller, diğer bir adı da ayrıştırıcılardır. Bunlar topraktaki ölü organizmaları, bitki olabilir, hayvan olabilir, hatta mikroorganizmaları bile ayrıştırırlar. Ve bunu hücrelerinin dışına salgıladıkları enzimlerle gerçekleştirirler. Bu hücre dışına salgılanan enzimlerle buradaki organik maddeler parçalanır ve sindirilmiş besinler hücre zarından içeriye alınır. Evet, demek ki hücre dışı sindirim yapma saprofitlerin bir özelliği. İnorganik maddelerden organik madde sentezleme ise ototrof canlıların gerçekleştirdiği bir iştir. Heterotroflar bu olayı yapamaz. Dolayısıyla saprofitler de gene inorganik maddelerden organik madde sentezleyemezler. Sindirilmiş besinler de saprofitler tarafından hücre içine alınır. O halde buna bağlı olarak doğru seçeneğimiz bir ve üçü kapsayan D seçeneği olacaktır. Evet, şimdi yine saprofitlerle yani çürükçül canlılarla ilgili başka bir soru çözüyoruz. Aşağıdaki canlılardan hangisinin yaşam şekli saprofit yani çürükçül yaşama örnek olabilir? A. Bitki ve hayvan artıklarını amonyağa çeviren bakteriler. B. İnsan bağırsağında yaşayan tenyalar. C. Badem ağaçlarının gövdesinde yaşayan ökse otu. D. Baklagillerin köklerinde yaşayan rizobiyumlar. E. İnsan alyuvarlarında yaşayan plazmodyumlar. Evet, saprofit canlılar ölü, bitki, hayvan ve mikroorganizma artıklarını amonyağa kadar parçalarlar. Ama diğer seçeneklerimizi de bir inceleyelim. İnsan bağırsağında yaşayan tenyalar parazit yaşama örnektir. Badem ağaçlarının gövdesinde yaşayan ökse otu yine bitkisel bir parazittir. Baklagillerin köklerinde yaşayan rizobiyum adı verilen bakteriler topraktaki azotu bağlarlar. Dolayısıyla yararlı bir yaşam şeklidir. İnsan alyuvarında yaşayan plazmodyumlar ise gene parazit yaşama örnektir. O halde bu anlatılanlara göre doğru seçeneğimiz A seçeneği olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, doğada bazı canlılar birlikte yaşam sürerler. Yani yaşamlarını devam ettirebilmek için bir başka canlıya ihtiyaç duyarlar. Ve bu yaşam şekilleri yararlı birlikler ve zararlı birlikler olmak üzere ikiye ayrılır. İlk önce yararlı birlikleri öğrenelim. Yararlı birlikler de kendi arasında mutualizm ve komansalizm olmak üzere iki çeşittir. İlk önce mutualizme bir bakalım. Mutualizmde iki canlı karşılıklı olarak birbirlerine fayda sağlarlar. Örneğin alg ve mantarın kurduğu liken birliği. Alg su yosunudur ve fotosentez yapar. Fotosentez sonucu ürettiği glikoz ve oksijeni mantara verir. Mantar da solunum yapar ve solunum sonucu ürettiği karbondioksit ve suyu alge fotosentez yapması için verir. Yani iki canlı karşılıklı birbirlerine fayda sağlarlar. Biz beslenme ilişkilerinde bu tür bir birlikteliğe mutualizm diyoruz. Evet, bir de komansalizm var.
Kommensalizmde iki canlıdan biri bu birliktelikten yarar görürken diğeri bundan ne yarar ne zarar görür. Köpek balığı ve ekenes balığını örnek olarak verebiliriz. Köpek balığı artıklarıyla beslenen ekenes balığı vantuzlu bir balıktır. Köpek balığının artıklarıyla beslendiği için köpek balığı bundan ne yarar ne zarar görür. Ekenes balığı ise bu durumdan fayda sağlayarak yaşamını sürdürür. Yani tek taraflı fayda sağlayan bu yaşam şeklinde biz kommensalizm diyoruz. Şimdi arkadaşlar mutualizm ve kommensalizmle ilgili örnek bir soru çözelim. Bir karınca türü ihtiyacı olan şekerli maddeleri yuvasına getirdiği yaprak bitlerinden sağlar. Buna karşılık onları düşmanlarından korur. Evet, soru kökümüzü görelim. Bu karınca türü ile yaprak bitinin yaşama şekli aşağıdakilerden hangisine bir örnektir? A. Saprofitizm, B. Ototrofizm, C. Kommensalizm, D. Parazitizm, E. Mutualizm. Evet, sorumuza tekrar bir daha dönelim ve bakalım. Evet, karınca türümüz ihtiyacı olan şekerli maddeleri yuvasına getirdiği yaprak bitlerinden sağlıyor. Yani bitlerden fayda görüyor. Buna karşılık o da onları düşmanlarından koruyor. Yani her iki tarafta birbirlerinden fayda sağlıyorlar. Bu şekildeki bir yaşam şekli mutualizm örnektir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz mutualizmin yer aldığı E seçeneğidir.